Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün 7700 modelimizi tanıtacağım. Cihazımızın teknik özellikleri 3 amfi çıkışlı. Daha sonradan Bluetooth ilave ettik biz cihazımıza. Ve en popüler, en güzel özelliği de Yunus animasyonlu oluşu. Cihazımızda animasyon özellikleri var. Manuel olarak kapak açılıyor. CD MP3 çalarımız var. Ondan sonra profesyonelle yakın tesisatlarda gayet başarılı bir şekilde kullanılabilir. Kumandasıyla birlikte bu cihazımız da satıştadır arkadaşlar. Cihazı yakın çekiyorum ki özelliklerini ya da herhangi bir kusuru varsa sizler kendiniz belirleyin diye. Evet, cihazın animasyonları içerisinde Yunus animasyon olması cihazın en belirgin, en tutulan özelliklerinden bir tanesidir. Evet, model numarası 7700 arkadaşlar. 50x4 gücünde gayet performanslı bir cihazdır. 3 amfi çıkışlı bir cihazımızdır. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Cihazımız satıştadır.